Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB girişleri şaşırtan şekilde %2200'lük artışı görüyor, işte nedeni. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bizimle kalın. Büyük hissedar girişleri piyasa diplerine işaret edebilir. IntoTheBlock verilerine göre, Shiba Inu'nun büyük hissedarlarının girişi şaşırtıcı bir şekilde %2210 arttı. Bu artış son 7 gündeki büyümeyi temsil ediyor. IntoTheBlock'tan büyük sahip girişi metriği, balinalara veya büyük sahiplere ait adreslere haftalık, aylık veya yıllık olarak akan fonları izler. Önemli hissedar girişlerindeki ani artış iki şeyden birini gösterebilir. Birincisi, büyük hissedar girişleri piyasa diplerinin sinyalini verebilir çünkü büyük adresler veya balinalar, önemli fiyat düşüşlerinden sonra toplu alım yapmayı tercih eder. İkincisi, büyük hissedar girişlerinde önemli bir artış, güçlü satın alma faaliyetinin gerçekleştiğini gösterebilir. Bu adreslerin birçoğunun merkezi borsalardan alım yapması ve daha sonra alımlarını soğuk depoya aktarması nedeniyle mümkündür. SHIB şu anda kar elde etme nedeniyle bir fiyat düşüşü yaşadığından, her iki senaryoda makul görünüyor. 5 Ağustos'ta 0,0000105 dolara ulaşan muazzam bir yükselişin ardından Shiba Inu, yatırımcılar kazanç elde ederken bir fiyat düşüşüne tanık oldu. Bu yazıyı yazarken, SHIB son 24 saatte %4 düşüşle 0,000009 dolara geriledi. Kripto veri izleyicisi Whale Alert, son 24 saat içinde SHIB tokenlerinde büyük bir hareket tespit etti. Whale Alert verilerine göre 8,7 milyon SHIB jetonu balinaların cüzdanları arasında kaydırıldı. Tek bir işlem, cüzdanlar arasında 40 milyon 64 bin 744 dolar değerinde 4 trilyon 382 milyar 252 milyon 578 bin 938 SHIB jetonu gördü. Cüzdanlar arasında 40 milyon 672 bin 144 dolar değerinde 4 trilyon 412 milyar 252 milyon 578 bin 938 SHIB jetonu daha taşındı. Büyük sahipler Netflow göstergesi, balinaların ve yatırımcıların pozisyonlarının nasıl değiştiğini gösterir. Netflow ani yükselişleri, büyük sahiplerden veya balinalardan gelen birikimi gösterebilirken, düşüşler azalan pozisyonları veya satışı gösterebilir. Net akışlar son 7 günde %3, 354 azalırken, son 30 günde %3172 arttı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz.
Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.